Kriptolarda ciddi bir potansiyel var dedik ya, şimdi onu destekleyecek çok önemli bir bilgi paylaşımı yapacağım sizinle. Goldman, Deutsche Bank, Bank of America, Bank Santander, BNP Paribas, Citigroup, TD Bank ve UBS gibi dünyanın ve Amerika'nın en büyük bankaları yeni bir blok zinciri ve yeni bir stabil coin ile büyük bir ödeme sistemi üzerinde çalışma yapıyor arkadaşlar. Diğer kriptolardan bağımsız bir olgu, konu değil. Böyle bir çalışma, böyle bir sistemin ortaya konulması diğer kripto paraları yok etmeyecek, onları besleyecek ve özellikle Bitcoin, Ethereum, AVAX, Algo, Solana gibi alanlara girişleri de hızlandıracak. Orada etkin ve etkili olan pek çok kripto paranın yükselişini de beraberinde getirecek. Kripto paraların güçlenmesi teknoloji hisselerinin de güçlenmesini beraberinde getirecek. Teknolojiye yatırım yapan sanayi şirketlerinin de güçlenmesini beraberinde getirecek. Bütün bu matematik bize gösteriyor ki önümüzdeki süreçte özellikle teknoloji ve yapay zeka hisseleriyle kripto paralarda yeni yeni yükselişler görmeye devam edeceğiz.